Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Selamlaşan yüzlerce Uygur kadının tutuklandığı ortaya çıktı. Türkiye'de yaşayan Uygur Türklerinin Özgür Asya Radyosu'na verdiği bilgiler ışığında Doğu Türkistan'ın Dokuzak nahiyesine bağlı Hocalı köyünden Mehmet Yasin İbrahim'in 2017'den bu yana tutuklu olduğu ile ilişkin bölgede yürütülen araştırmalar sonucu 28 yaşındaki Mehmet Yasin İbrahim'in de dahil olduğu 57 bigünah kişinin 10 yıldan fazla hapis cezasına mahkum edildiği ortaya çıktı. Hiçbir suça dahil olmayan sivil köylülerin keyfi tutuklama sürecinin kamuoya kapalı biçimde olabildiğince hızlı gerçekleştirildiği, çevre köylerden Oğuzak mensubu yüzlerce kişi hakkında sebepsiz yere ceza kesilerek toplama kamplarına kapatıldığı öğrenildi. Mahalle muhtarından alınan bilgilere göre Mehmet Yasin İbrahim'in ilk olarak Dokuzak köyüne komşu Opal'da bulunan bir kampa götürüldüğü ve bir yıl sonra ailesiyle görüntülü olarak konuşturulduğu belirtiliyor. Bilgilere göre tutuklananların arasında çok sayıda kadınların da olduğu aktarılırken çoğunun cep telefonlarında Esselamu Aleyküm, Allah'a emanet şeklindeki yasa dışı görülen dini içerikli mesajlaşmaları yüzünden aşırıcılığı yaymak suçlamasıyla tutuklandığı öne sürülüyor. Doğu Türkistan'da toplu yargılama sürecine jüri sistemi eklendi. Çin'in organ yayını Bayungul'un gazetesinde yer alan habere göre Korla Şehir Halk Mahkemesi yakın zamanda 71 yeni jüri üyelerinin açılış töreninde yemin ederek vazifeye oturduğu bildirildi. Yeni atanan jürilerin çeşitli anlaşmazlık ve uyuşmazlıkları çözmek için tabana inerek çalışmaları yürütmesi ve hakimlerin davalarla kısa sürede başa çıkmalarına yardımcı olmasının amaçlandığı belirtiliyor. Doğu Türkistan'daki Çinli makamların yakın zamanda farklı illerde ve şehirlerde yasal dayanağı olmaksızın 3 milyondan fazla insanı keyfi tutuklamalarla içeri alarak toplu yargı süreci başlatmıştı ve uluslararası toplumun güçlü tepkileriyle karşılaşmıştı. Çin medyası ve hükümet web sitelerinde geçen hafta Pekin'de düzenlenen Çin Halk Kongresi sırasında toplantıya gelen Doğu Türkistanlı iki milletvekilinin Çin'in ceza kanunu ve hapishane yasasında değişiklik talep ettiği haberlere dikkat çekiyor. Gözlemciler ise jüri sistemiyle Çin hükümetinin toplantı sonucu olarak bazı değişiklikler yaptığı ve kamplardaki suçsuz insanlara yönelik toplu davaları yasal süreçle yargılandığı izlenimi yaratmaya çalıştığını kaydetti.
Doğu Türkistan'daki Çin askeri varlıkları teyakkuza geçti. Doğu Türkistan'daki Çin askeri ve silahlı polis kuvvetlerinin son günlerde büyük ölçekli pratik muharebe eğitimi almakta olduğu öğrenildi. Çin'in organ yayını Xinjiang Daily gazetesine göre Doğu Türkistan'daki Çin askeri ve silahlı polis güçleri askeri eğitim ve savaşa hazır olma kapasitesini yükseltmek için ciddi teyakkuza geçtiği öne sürülüyor. Konu üzerinde Çin Halk Kongresi'nde ilgili birimlere çağrıda bulunan Devlet Başkanı Xi Jinping, gerçek savaş eğitimleri için 26 Mayıs öğleden sonra itibariyle Doğu Türkistan'daki askeri ve silahlı varlıkların tüm dikkat savaş hazırlıklarına odaklanması gerektiğini vurgulayan Xi, ulusal güvenlik ve sosyal istikrarın korunması konusunda tüm birimlerin hazırlıklarını etkin bir şekilde güçlendirerek her türlü karışıklıkları zamanında bertaraf etme kabiliyetini geliştirmeye yönelmesi gerektiğini vurgulamıştı. Çin'in ABD teknolojilerine çalmasına karşın vize yasağı geliyor. Trump yönetimi ABD üniversitelerinde okuyan ve Çin Halk Ordusu'na bağlı binlerce Çinli lisansüstü öğrencisi ve araştırmacının vizelerini iptal etmeye hazırlandığı bildirildi. New York Times gazetesinin Beyaz Saray'daki duruma hakim kişiye dayandırdığı habere göre bu uygulama yürürlüğe girerse Amerika Birleşik Devletleri'nde okuyan yabancı öğrencilerin çoğunu oluşturan Çinli öğrencilere yönelik ilk vize yasağı olacağı ve bu meselenin tam da Çin'in Hong Kong'daki ulusal güvenlik yasasını kabul etmesi halinde Çin'e çeşitli alanda yaptırımların öngörüldüğü döneme denk getirilmesi aslında Çin kaynaklı teknoloji casusluğuna karşı alınacak bir önlem olduğu ileri sürülüyor. Bilgilere göre FBI bu yılın Şubat ayında çeşitli üniversitelerdeki Çinli araştırmacıları ve profesyonel ajanları kullanarak Çin'in ABD'deki bilimsel çalışmaları ve ABD teknolojisini çalma ve kötüye kullanma girişiminde bulunduğunu iddia eden bir rapor yayınladığı ve yaklaşık 1000 Çin teknoloji hırsızlığı vakasını araştırdığı, Ocak ayı sonunda ise Çin için teknoloji çaldığı gerekçesiyle Boston'daki ikisi Çinli, biri Amerikalı Harvard Üniversitesi Biyokimya Bölümü Dekanı Charles Lieber olmak üzere 3 kişiyi tutukladığı öne sürülüyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.